Yine iki bin yirmi üçe devam ediyoruz. Siyasi partilerin liderlerinden söz vermelerini bekliyoruz. Cumhurbaşkanlığına adaylıklarını koyup söz vermelerini bekliyoruz. Bugünkü siyasi parti liderimiz, ey sonsuzluğun sahibi, sana ulaşmak istiyorum, sana. Durun, durun, kapatmayın pencerelerimi, kapatmayın güneşimi. Beton çok soğuk, üşüyorum. Evet, siz anladınız. Bugün de Büyük Birlik Partisi lideri, Büyük Başkan Muhsin Yazıcıoğlu'nun veliahtı, bayrağı Muhsin Yazıcıoğlu'ndan sonra alan Mustafa Testici'den Cumhurbaşkanlığına adaylığını koyup vaatlerini bekliyoruz. Büyük Birlik Partisi biraz saadet, biraz M H P, al sana Büyük Birlik Partisi. Büyük Birlik Partisi'nin bir sürü vaatleri var. İnanmadığım yolda milyonlarla yürüyeceğime, inandığım yolda tek başıma yürürüm. Haksız bir davada zirvede olacağıma, haklı bir davada zerre olmayı tercih ederim. Ölüm inansız insanlar için korku ama iman dolu insanlar için sevinç. Türk ata bindiğinde Alparslan Yavuz, attan indiğinde Yunus Mevlana. Biz namlusunu milletine çeviren tanklara selam durmayız. Bir kar tanesi olsam, Mekke'ye yağsam. Evet sayın liderim, sayın liderim, bu sözü söyleyen Muhsin Yazıcıoğlu söyledi bu sözü. Ama ben Mustafa Testici'ye söylüyorum, soruyorum. Herkes Mekke'yi sever, Medine'yi sever ama İslam ülkesinde herkes Mekke'yi, Medine'yi, kutsal topraklarda ölmeyi, kutsal topraklarda yaşamayı tercih eder ama çoğu siyasi liderlerden Çoluğu çocuğu için orada nefes alıp su içmek, orada mezar edinmek istemiyorlar. Herkes Amerika'ya, Avrupa'ya gidiyor. Avrupa'nın çeşitli güzel ülkelerine yerleşiyorlar. Ama sözde insan kandırıkçıları diyorlar ki biz kutsal topraklarda yatmak isteriz, onlarda ölmek isteriz. Orası için her şeyi yaparız diyorlar ama yaptıkları sadece iş Avrupa, Amerika, Kanada'ya gidiyorlar. Mesela Küba'ya gidiyorlar, başka başka Rusya'ya gidiyorlar. Ne işin var senin Rusya'da? İslam aleminin mensubu olarak ülkede kalmak veyahut da İslam topraklarında yaşayan insanlarla birlikte olmaya çalışmıyor. Bunun sözünü verebiliyor musun? Ben çocuklarımı Amerika, Avrupa'larda değil, Mekke'de, Medine'de, Suudi Arabistan'da, başka İslam ülkelerinde okutacağım diyebiliyor musun? Bu sözü verebiliyor musun? Düz duracağız. Dik duracağız. Doğru yürüyeceğiz. Adaletli olacağız diyebiliyor musunuz? Eğitim için herkes, siz de aynı sözleri veriyorsunuz. Eğitimde büyük adaletsizlikler dönüyor. Bunu Türkiye Cumhuriyeti'nin her ferdi biliyor. Üniversiteler insanların babasının malıymış gibi yönetiliyor. Bu keyfiyetçiliğe, bu düzenbazlığa son verebileceğinizin yeminini billahını edebilir misiniz? Diyorsunuz ki bizim dinimiz İslam, kitabımız Kur'an, sallallahu aleyhi ve sellemi rehber ediniriz diyorsunuz. Söz mü? Her şey havada kalmayacak mı? Bizim milliyetçiliğimiz çatışmacı, ayrıştırıcı değil. Bizim milliyetçiliğimiz barışçıl, birleştirici, hukuk anlayışıyla yönetilecek bir şeyle düzenlenecek bir düzen. Türk unutmaz, Türk uyumaz. Aslınıza dönün. Başka yerlerde çare aramayın. Kendiniz olun, kendiniz. Türk gibi Türk olun, Türk. İki saniye sonramız belli değilken fırıldak olmaya ne gerek var?
Söz verin, söz. Sizden söz bekliyoruz. Allah, Kur'an, kitap, peygamber diyerek insanları kandırmayın. Allah, peygamber, kitaba inanın ama devleti de devlet gibi yönetin. İnsanları birleştirici, insanları kutuplaştırıcı değil, birleştirici yönetin. İnsan insana zulmetmesin, insan insana güzel şeyler yapsın. Bunun için devleti yönetin.
Sayın Büyük Birlik Partisi Mustafa Testici Başkanım, sizden söz isteyemeyeceğim. Siz Cumhur İttifakı'nda olacaksınız. Sizden Cumhurbaşkanlığına adaylığınızı koyabilecek misiniz demeyeceğim ama size şunu diyeceğim. Sayın Mustafa Başkanım, Türkiye'deki tüm çocukların eğitimdeki haklarını onlara teslim edecek misiniz? Dayıyı, amcayı, falanı filanı, torpilleri yok edecek misiniz? Üniversiteleri hiç kimsenin kendi babasının çiftliği gibi kullanılmasını engelleyecek misiniz? Söz mü? Söz mü?
Sayın liderim, sen de Türksün, ben de Türk'üm. Ben seni tutuyorum. Nasıl? İyi konuştum mu?